Şöyle bir dönüşten bir kazanalım. Hadi 4 müsün? 4 müsün? 15. 15 de olur. Olur. 2000 lira var üstünde. Çok güzel. Murat Demir konuşuyor ama 4'e gelseydi var ya. 3000 lira üstünde vardı. 4000 lira kenardan. Neyse, sağlık olsun. Gidene üzülmek yok. Devam ediyoruz arkadaşlar. 15. Beyler 5 var ya. 4, 5 ama 5 inanılmaz veriyor. Hadi. Dur orada. 20, 20 olmaz be. Bak 20 olmaz. 1'e gelsen olurdu. Ama içime 1 doğuyor ama. Dur şimdi şöyle yapacağım. Şöyle 21'i bir kapatayım. Şöyle yapalım. 7, 1'e oynayamadım ama. <coughs> Arkadaşlar şu an var ya, mükemmel bahis alıyoruz ya. Bir el gelmesin var ya, kasa finito. Kesinlikle böyle oyun oynamayın arkadaşlar. Benim gibi yapmayın. Bir misin? Bir. Çok güzel. Ulan 33 daha güzeldi be. Baksanıza abi. Şöyle yapalım. Bekleyelim bu el. Ben bu el bekleyeceğim arkadaşlar. Şimdi bu büyük ihtimal boş atacak. Yani benim oynamadığım sayıları atacak. Şimdi 2 el arka arkaya aldık. 3 el. 20'yi saymıyorum. 2 el diyorum. Hani 20'de zarar ettik de bahisi kurtarmadı da. Bakalım ne atacak. Zero atabilir. Ulan zero attı amına koyayım. 26 yoktuk ha. Bomboştu 26. Dur bakayım. Bomboş arkadaşım. Şöyle yapıyoruz beyler. Ben durmuyorum. 107 binde durmayacağız. Devam. <coughs> Arkadaşlar böyle kasa atabilecek adam ben daha tanımıyorum üstüme. Var ya, ne atabilir şu an diye sorarsınız. Şu an hiçbir şey diyemem arkadaşlar. Hepsi gelebilir ya. Bak hop bir tekrar çok güzel oldu be. Çok güzel oldu. Ben spin atarım. Arkadaşlar ben şu anda 28, dur şuraya 28, 31 ve 34'e çok güveniyorum. Ekstra 25, 31 ve 28 gelirse mamma mia arkadaşlar. Bakın o derece direkt kasa 200 küsur olur.
Yavaşla biraz. Yavaşla. 20, 12 misin ya? 28'sin sandım. Bekle abi. Tekrar. Arkadaşlar. Bu el gelmesin. Ben oyunu siliyorum, tamam mı? Bakın o derece. Kasada 25 bırakıyorum. 59 hatta 60 oldu. 60 bin lirayı gömüyorum abi. 60 bin lirayı gömüyoruz. 24 kasada. Arkadaşlar %100 geliyor bu base. 28, 31, 34. Donma. Kaçsın. Hop 28. Bu kadar be. Anlatmaya gerek yok.